Evet, bahaneler sunmayacağız. Yapmak için bahaneler. Sekizincisi, ertelemeyle yanıt vermeyeceğiz. Abi yapacağım ya. Dur dur abi bak. Bir evleneyim ben. Değil mi? Hanımlarda çok oluyor. Bir evleneyim bak kapanacağım. Evleniyor. Hani kapanacaktın? Ya bir çocuk olsun bak nasıl kapanacağım. E çocuk oluyor. Biraz çocuk büyüsün kapanacağım. Kapanacak da kapanacak. Yani evlenenler treni kaçırdılar. Evlenmeyenler. Kafandaki eş nedir senin? Çarşaflı olacak, şöyle olacak, böyle olacak, böyle olacak. Onu bulunca evlen kardeşim. Kimse değişmez. Erkekler de öyle. Değişmez. İnsan kolay kolay değişmez. O yüzden hazırını bulup ben değiştiririm ya, ben nasihat ederim, dilim benim çok tatlı. Döndürürüm hemen. Döndüremiyorsun kardeşim, döndüremiyorsun. Erteleme yapmayacağız. Yarın yaparım. Abi haftaya geleceğim sohbete. Niye haftaya geliyorsun kardeşim ya? Haftaya çıkacağının garantisi var mı? Hani dedi ya, haftaya gelirim dedi sohbete. Bu hafta işim var. Haftaya. E biz onun cenazesine gittik yani. Öyle haftaya gelirim. Haftayalar yok. Yarıncılar helak oldu. O yüzden ertelemeyeceğiz. Niye? Kim ertelemiş? Firavun, Firavun değil mi? Musa Aleyhisselam ne kadar ona nasihatlar etti. Gel dön, yapma, etme. Bakın Allah'ımız buyuruyor. Estaizu billah. وَجَاوَزْنَا بِبَنِي إِسْرَائِيلَ الْبَحْرَ فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ وَجُنُودُهُ بَغْيًا وَعَدْوًا. İsrailoğullarını denizden karşıya geçirdik. Halbuki Firavun ve ordusu onları düşmanlıkla, buğzla takip ediyorlardı. Hatta اِذَا اَدْرَكَهُ الْغَرَقْ, ta ki onları boğulmaya yakaladı. Firavun geberiyordu, boğuluyor artık denizde. Ne yaptı? Kal dedi ki, âmentu ennehu la ilahe illellezî âmenet bihi benu İsrail. Ben dedi, İsrailoğullarının kendisine iman ettiği, kendisinden başka hiçbir ilah olmayan Allah'a iman ettim dedi. Firavun. Ve ene minel müslimin. Ben de Müslümanlardanım dedi Firavun. Ama Allah'ımız ne buyurdu? El-an. Şimdi mi? Şimdi mi? Ve kad asayte kablu. Sen bundan önce isyan ediyordun ya. Musa Aleyhisselam o kadar nasihat etti sana. Hiçbirini tutmadın. Hep yarın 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 erteledin erteledin. Bak tam buraya kadar erteledin. Buradan sonra artık aklın başına geldi ama iş işten geçti. Birileri bize nasihat ettiyse iş işten geçmeden aklımızı başımıza alacağız. Ertelemek yok. Yarın değil bugün yapacaksın.
Adamla işte konuşuyorsun, konuşuyorsun, böyle bir kalbine dokunuyorsun. Hocam diyor yarın sabah namazıyla başlayacağım. Hayır abi, sabah namazıyla değil. Şimdi git abdestini al, ikindi namazıyla başla. Daha sabahı bekleyecek. İkindi kaçacak, akşam kaçacak, yatsı kaçacak da sabahleyin kalkacak beyefendi namaza başlayacakmış. Hayır, şimdi şimdi başlayacaksın.
Teheccüde kaçtı hocam.
Ya farzları kaçırmış, teheccüd de kaçtı tabii yani. Elhamdülillah bak derviş adam belli, akıl orada yani. Elhamdülillah. Teheccüd de kaçtı tabii. Ve kunte minel müfsidin. Sen müfsitlerdendin, bozgunculardandın. Şimdi mi aklın başına geldi? O yüzden bize nasihat edildi mi? Hemen aklımız başımıza gelmesi lazım. Dokuzuncu.